Adıyaman'da Birgül Tuncay'ın göçük altında kalan ve enkaz altına sürünerek girip günlerce beslediği Bircan isimli ineği 11 gün sonra kurtarıldı.
Veteriner Bey, bakar mısınız bana? Nereden istiyorsunuz?
İneğine kavuşan Tuncay gözyaşlarına boğuldu. Binlerce yıkılan ve ağır hasarlı binanın bulunduğu Adıyaman'da acı hikayelerin yanı sıra yürekleri ısıtan görüntüler de ortaya çıkıyor. Adıyaman il merkezine bağlı Dardağan köyünde yaşayan Birgül Tuncay ve Aziz Tuncay'ın altı ahır üstü ev olan yapıları depremde tamamen yıkıldı. Çiftin ahırda bulunan 4 ineğinden ikisi, 15 keçisi ve 30 tavuğu enkaz altında kalarak telef oldu. Hayatta kalan 2 inekten birisi dışarı çıkartılırken birisi ise enkazda sıkıştı.
Ölü var galiba. Canlı var mı?
Birgül Tuncay depremin ilk gününden itibaren enkazda sıkışan ineğini kurtarmak için çabaladı ancak enkazdan çıkartamadı. Tuncay, Bircan isimli ineğini her gün enkazın altına sürünerek girip su ve yiyecek vererek besledi. Durumu İhlas Haber Ajansı'nın gündeme getirmesinin ardından Tarım ve Orman Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü ekipleri köye giderek ineğin kurtarılması için destek istedi. Köye intikal eden jandarma arama kurtarma timleri ineğin kurtarılması için çalışma başlattı. İş makinelerinin desteğiyle yapılan çalışmaların ardından telef olan inek enkaz altından çıkartıldı. Veteriner hekimler tarafından ineğe olay yerinde müdahale yapıldı.
Veteriner Bey, bakar mısınız bana? Nereden istiyorsunuz?
İneğin polikliniğe götürülerek tedavi edileceği öğrenilirken 253 saat sonra enkaz altından çıkan ineğini gören Birgül Tuncay ise gözyaşlarına boğuldu.
Bak 3 tane, 4 tane veteriner hekim var. Ama şu anda bir şey söylememiz çok doğru değil. Hepimiz veteriner hekimiz burada. Tamam.
Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi öpeyim de hepinizden sağlıklı ineğim kavuştu bana. Bugün çok mutluyum. Allah razı olsun. Keçilerim de bir kurtulsa daha mutlu olacağım. Onlar kurtulmadı. <laughs> Hepinizin adınız. Hepinize de teşekkür edeyim. Hepinize. Uy, ben de
Hakkını helal et, kendine iyi bak, tamam.
Vallahi bütün ekiplerim geldi.
Aslında biz bunu dün sabahtan beri takip ediyoruz. Hayvanları yakında yem gibi tüm ihtiyaçlarını karşıladık. Bugün de hep birlikte bir hayvan ölü ama bir hayvanı da canlı olarak çıkarmış olduk.
Eğer bir hayvan için Türkiye'de bu yapılabiliyorsa insan için neler yapılmaz, bunu herkesin düşünmesini istiyorum. Çok büyük bir bu burukluk içinde diyelim, acı içinde bir buruk sevinç yaşıyoruz. Teşekkür ediyorum. Şu anda hayvan biliyorsunuz ilk iki günden beri müdahale edilmeye çalışıyor. Su ve yemi veriliyordu ama içeriden çıkaramıyordu kurtarma ekibi yeterince olmadığı için. Şu anda sol arka ayakta bir zedelenme gibi bir şey görüyoruz. Bir de belde olabilir diye tahmin ediyoruz ama şu anda durum iyi gibi. Serumlardan sonra çok daha netleşir diye düşünüyoruz.
Birgül Tuncay'ın enkaz altında kalan altınları da jandarma ekipleri tarafından bulundu. Altınları teslim edilen Bircan Tuncay'a jandarma ekipleri tarafından üşümesin diye üniforma ve eldiven de giydirildi.